Kaan, nereye geldin sen böyle?
Cadının evine.
Hadi gidelim cadının evine. Hadi aç bakalım kapıyı. Aç bize. Aç bakalım kapıyı Kaan. Girdik. Hadi gidelim yerimize oturalım.
Hadi
Sonra sipariş verelim. Bak burada cadı varmış Kaan. Bu cadıdan kurtulabilirsek tatlı yiyelim, tamam mı?
Beni yakaladı. Ben yiyemem. Yakaladı.
Yakalamadan hadi masamıza geçelim. Orada da onun annesi var galiba Kaan, baksana. Bu kim? Kaan, burada da başka bir cadı var. Bunun da elinde süpürgesi var.
Süpürge var.
Ama bir sürü güzel tatlıları var, gördün mü?
Evet.
Hepsini cadı yapmış, biliyor musun?
Zehirlenmeyelim.
Zehirlenmeyiz herhalde, bir yiyelim.
Zehirleniriz, zehirleniriz.
Tadına bakmak ister misin? Hadi Kaan, cadının evine geldik. Seç bakalım hangi masaya oturalım? Seç bakalım hangi masaya oturalım biz?
Bu.
Oradaki mi? Tamam. Tak o pembe şapkayı sen.
Takıyorum.
Tak bakalım. Ama sana cadı bir de kırmızı şapka göndermiş. Hangisi güzel?
Bu.
Kırmızı şapka mı güzel?
Pembe olan.
Pembe olanı mı beğendin?
Evet.
O zaman bunu cadıya verelim de bizi yemesin, süpürgesiyle kaçırmasın Kaan. Hadi bakalım seç bir tane masa oturalım.
Pembe bu.
Bu masa mı olsun?
Evet.
Hadi otur bakalım. Ne söylemek istersin cadının evinden? Ne yemek istersin? Pasta mı?
Başka da.
Ya zehirlenirsen peki?
Evet, doğru söylüyorsun. Zehirlenebilirim.
Tamam, cadıya söyleyelim. Bize güzelce pastalar yapsın Kaan. Bak bir de cadının evi varmış burada. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bu köşe cadının eviymiş Kaan, gel. Gel. Cadının evi burada saklanıyormuş bak. Burada bir sürü şapkası var. Gördün mü? Renk renk şapkası var Kaan. Bak mor şapkasını unutmuş cadı burada. Cadının mor şapkası var Kaan burada.
Burada bütün.
Sakın bunları ellemeyelim. Eğer bizi görürse buraya evine getirir.
Evet.
Çok korkuyorum.
Evet, çok korkuyorum. Kaçalım hemen.
Kaan nereye kaçıyorsun? Beni bırakma sakın burada.
Sen burada kalacaksın. Ben gideceğim. Sen burada kalacaksın.
E ben nasıl kaçacağım? Kaan kaçıyorsun resmen.
Kaçmayacaksın. Sen buradasın.
Kaan beni burada bırakma, bırakma.
Seni burada bırakıyorum.
Kaan bırakma.
Bay bay.
Kaan cadı pastanı getirdi.
Evet. Dur bir tat.
Umarım zehirli değildir Kaan bu. Ben çok korkuyorum. Şapkasını da burada bırakmış bu.
Bir tat. Dur bir tadı bakayım.
Hadi bak bakalım tadına bir. Tadına bak bakalım Kaan. Söyle tamam mı? İnşallah Kaan ölmezsin. Çok korkuyorum. Aa, Kaan öldü. Cadı Kaan'ı zehirledi. Olamaz. Kaan öldü Kaan. Kaan öldü. Kaan öldü. Bir de sen bak abisi.
Anne şimdi ben alacağım bakayım. Ölü mü ya bu?
Bir de sen bak şu tatlıya. Bir de sen bak şu tatlıya.
Ölü mü? Bir de ben bakayım bari.
Umarım ölmezsin sen de. Kaan öldü, bari sen ölme. O ne ya? Bu da öldü. Cadı iki oğlumu da zehirledi. Şapkasını da buraya bıraktı gitti. Olamaz. İkisi de öldü bunların. Ne olacak şimdi bu pastalara? Ne olacak bu pastalara? İnanmıyorum. Bizim köpeğimizi cadı götürdü galiba. Kaan olamaz, senin köpeğin kayboldu. Bir hokus pokus yapalım bu şapkaya da gelsin. Hokus pokus abra kadabra. Köpek neredeysen çık dışarı. Cadı vermiyor galiba, çekmeye çalışıyor. Ah buldum. Köpeğini buldum Kaan. Bu şapkaya girmiş.
Köpeğim gelmiş.
Kaan köpeğini buldum. Cadı saklamış.
Evet, köpeğimi buldum. Cadı cadı. Bir daha köpeğimi karışma.
Cadı gitti biliyor musun? Süpürgesine binip gitti. Bak orada.
Evet, orada kalmış. <laughs>